Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün Haydut'la Çavuş'un son durumunu çekeceğim. Bakın Çavuş yanımda. Bu arada Fifi de bizle geldi. Şimdi ufak ufak Haydut Çavuş'la hırlaşıyor. Ama Çavuş hırlaşmıyor dostlar. Bakın Çavuş ona karşı bir üstünlük sağlamaya şu an çalışmıyor. Yavaş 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 alışıyorlar. Yani artık bu saatten sonra dişi köpek muhabbeti olmadığı sürece çavuş ona dikleneceğini zannetmiyorum. Ya da bir yemek mevzusundan. Bakın birazcık daha rahat hareket etmeye başladı çavuş. Ufak da olsa haydut onu bir şey yapıyor. Şimdi dün mü, dünden önceki gün hatta bir haydut koku aldı. Yine böyle bir geziyoruz. Çavuş da onunla gitti. Böyle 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 takım şekilde hareket etmeyi öğrenecekler. Şimdi böyle gezeceğiz. Bayağı dostlarım şöyle bir doğa gezisi yapacağım. Bu arada rüzgar var. Bakın Fif de geliyor. Dostlarım geçen Fifi ormanda bir kavga böyle kaybettim. Abi bir korktum. Lan bağırıyorum bağırıyorum. Bir de akşam gitti haydutla. Haydut geldi, bu yok. Yarım saat bunu bekledim dostlar. Kocası ormanda kayboldu bu. Bak çığlık da bağırıyor, gelmek istiyor.
Dostlarım çavuş tuvaletini yapıyor. Bakın güzel anlaşıyorlar maşallah. Başardık dostlarım en azından. Zaten ikisi hep genelde bahçede akşamları beraber salıklar. Şöyle bir gezeceğiz. Belki bir aksiyon olur. Onu da çekerim zaten. Yalnız çavuş bir tık benim etrafımda yürüyor. Ama bir koku falan aldıklarında dostlarım koşuyor. Yani ayrılıyor benden. Haydut hala dominant geliyor. Ama çavuş Allah'a şükür dominantlığı bıraktı. Sadece şu şekilde yapıyor. Eğer haydut mesela bizim konteynerin oraya gelirse çavuş bir ona hırlıyor ediyor ama onun haricinde daha onu hiç tahrik etmiyor. Fuf sen ne yapıyorsun Fuf, gel. Dostlarım hep inşaat videoları çektik biliyorsunuz 4-5 gün. Daha da çekeceğiz büyük bir ihtimal. Arda da dedim bunu da sıkıştırayım. Son durumu göstereyim çünkü geçen yürüyüşte akşamdı. Bari bir de hava hafif aydınlıkken böyle gezelim. Hem köpeklerle hareketlerini gösterebilsem size göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız biraz dalgaya vurmuş yine. Ben diyorum haydut koku alınca gidiyor. Dostlarım eğer kokuyu alınca nasıl gidiyor size o zaman göstereceğim. Tam net yaparsa. Yani bunlar sıradan köpekler değil dostlarım. Bende sıradan kangal köpekleri yok. Gerçekten yani hepsiyle ayrı ayrı övünüyorum. Çünkü hepsi görevlerini çok güzel yapıyorlar. Beğeniyorum, besliyorum dostlarım. Ha belki bazı arkadaşlar bizleri tam anlayamıyor. Ya da beni yanlış anlıyor olabilir. Zaten bu köpekler inanılmaz bir şekilde dostlarım cesaretli ve bunları size illa göstereceğim. Göstermek istiyorum. O yüzden sık sık böyle yürüyüşler yapıyorum. Köpeklerin hareketlerini göstermek istiyorum. Bakın bizim bölgemizde dolu çakal sürüsü geziyordu dostlarım. Şimdi çok artık öyle sesleri gelmiyor. Geliyor ama nasıl? Çok yakınlarımıza gelmiyorlar artık. Zaten gelirse de dostlarım yani inşallah gelmez ama vallahi dostlarım köpek yani bizde köpekler mahveder tilkiyi, çakalı. Ben gördüm zaten o potansiyeli. Şöyle biraz gezip şu sığ tarafa geçeceğim.
Yakında bunlar bir birlikte bir icraat yapsalar takım o haline gelirler. Ama mesela yabancı bir köpek geldiğinde bile haydut baskınlık yapıyor dostlarım. Çavuşun önünü kesiyor. Yani çavuşa tek bak bak bak. Ha, şimdi bunu demek istiyorum. Bakın. Gidişe bakın dostlarım köpeğin. İşte bu koku alma dediğim bu. Bakın. Ha, daha da uzaklaşıyor. Yok oluyor bir 10 dakika falan. Gidiyor o kokuyu takip ediyor. Bilmiyorum yapacak mı ama gidiyor gibi. Çavuş. Baba Fife bak. Fif de onun peşine gidecek. Fıfı. Bak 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 köpek nasıl gidiyor dostlarım. Niye bu yoldan gitmiyor şimdi bu köpek ormandan gidiyor sizce? Bakıyor kokuları, denetliyor. Yani şu an gittiği bir koku köpek kokusu falan değil dostlarım. Bildiğiniz domuza falan gidiyor. Domuz arıyor köpek. Aramıyor ama koku gelirse onun peşine gidiyor. Daha doğrusu söyleyeyim. Fif nasıl geldi bak. Dostlarım bu arada çavuşun da domuzla icraatı var ama yayınlamadım. Yani çavuş da domuzla falan savaştı. Baba Fife bak, Fife bak. Benden hafif açılıyor, geri geliyor sonra. Bakın şu ara kısımlarda dostlarım domuzlar böyle oralarda dinleniyor, saklanıyor. Eğer çok av olduğu için maalesef domuzlar rahatsız ediliyor. O yüzden. Bak çavuş açılmaya başladı. Fifi aman bir bu sefer kayboldu tamam mı kral? Biliyoruz. Bizimkilerin cesaretine güvenip gidiyorsun. Hava bir rüzgarlı yalnız. Benim tek amacım ne biliyor musunuz dostlarım? Haydut'la çavuş ikisi bir anda bir icraat yapsa ondan sonra zaten olay çözülecek. Ne olacak? Birbirlerine destek olacaklar. İkisi de icraat yapabiliyor ama tek yapıyor. Ya da işte çığlıkla yapıyor. Bakın çavuşla çığlık da takım olabiliyor. Ama ben istiyorum ki iki erkek takım haline gelsin. Bak bak bak. Hadi dostum şu kral hareketlerini yap da görsün insanlar.
Bak haydut kokluyor. Yürürken arada kokulara da bakıyor. Ya bu videonun asıl tabii ki de konusu güne gün baktığınız zaman dostlar çavuşla haydut serbest. Ayrı ayrı zincirde bağlı değiller. Yani iki köpek birbiriyle anlaşamıyordu. İkisi bir mücadele verdi. Rütbe savaşına girdi bir kere. Sonra bir de çığlık için girdi iki. Şimdi bakın daha çavuş rütbe savaşına girmiyor onunla. Çünkü niye? Daha güçlü. Kabul etti yani baskınlığını haydutun. Ha bu arada bakın sürekli yanlış algılanıyor. Ben sanki çavuşu kötülüyormuşum gibi. Dostlarım çavuş 10 numara bir köpek. Benim istediğim bütün özellikler onlar var. Sadece haydut bir tık ondan güçlü. Bak havayı kokluyor köpek. Aslında bir av köpeği olacak. Böyle domuz bulabilen. Domuzu bulacak. Göreceksiniz o zaman. Ama ben tabii ki yine de dostlarım köpekler domuza bile dalsa büyük bir ihtimal ayırmaya kalkarım. Eğer ben yetişirsem. Bak çavuş da kokluyor etrafı. Heh, haydutun şimdi hareketlere bak dostlar. Köpeğin. Bak tepeye çıktı. İşte bunu bahsediyorum. Böyle sıradan bir köpek gibi hareket etmiyor.
Çavuşa bak, gitti yeşil otları yedi. Bak. Dostum hava kararır diye gittim. Fener bile aldım evden, getirdim, ne olur ne olmaz. Bak hareketlere bak. Dostum yoldan çıktık. Haydi. Bak bak. Bak. Yalnız yollarda çok şeymiş ya. Dostum domuz izlerine bakın. Böyle yukarıya çıkmışlar. Büyük bir ihtimal domuz, bu koyuna benzemiyor. Şimdi koyun olsa koyun pisliği olurdu etrafta. Şöyle bir çıkayım bakayım.
Bakıyorum hani koyun, bu tarafta kimse koyun otlatmaz dostlarım. Böyle gelmiş izler. Ve bu izler hep yeni. Haydut o tarafa indi. Böyle gidiyor. Dostum şu an manzarasına bir bakın. Muhteşem. Vallahi domuz bile denk gelebilir ha. İz gördüm çünkü. Hayduta bak. İzler böyle gidiyor ha. Bakın dostlar, onlar hep domuz izi. Bakalım bu yolu kullanmışlar mı? Vallahi izler var. Vallahi var, bakın izlere bakın. Geçmiş buradan. Bak bak izlere bak dostlar. Dostlar burada da videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi durumlar güzel. Ha olur bir aksiyon olur eve gidene kadar. Biraz daha gezeceğim. Zaten videoyu eklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.